Merhaba arkadaşlar. Bugün insanlara mavi ve kırmızı örnekler çektiriyoruz. Moda sahildeyiz. Onların daha önce hayatında yaşadığı mavi ve kırmızı örneklerim var. Kırmızılar daha tehlikeli olsa da maviler gündelik hayatta yaşadığımız örnekler aslında. Bunları daha önce hayatında yaşamışlarsa onlara Yeger, kırmızıda, mavi de alkolsüz şampanya ikram ediyoruz. Arkadaşlar içeriğin devamını gelmesini istiyorsanız YouTube'a abone olmanız, yorumlara yazmanız benim için yeterli. İstediğiniz şehirler varsa o şehirlerde de devam edeceğiz bu içeriği. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Bugün kimlerden hangi örnekleri alacağız beraber görelim. Ben de bilmiyorum. Rastgele birilerine gideceğiz.
Yapmıyorum. Yapıyor muyum?
Aile grubuna yanlışlıkla uygunsuz bir şey attım.
Evet.
Plajda üstsüz güneşlendim.
Ya of, nereden girdim bu işe ben?
Gece yarısı çıplak denize girdim.
Çektim ama kanıtlamak zorunda değilim.
Hayır, kanıtlamıyorum.
Jim Maganzada Zinda.
Bu nasıl bir gündelik hayat?
Oraları kesiyorlar.
Normali bu mu?
Neler söyledi.
Bir arkadaşımın sırrını bilerek veya bilmeyerek başkasına anlattım.
Hayır.
Örnekleri çekip okumanız bizim için yeterli. Örnekler burada zaten. Kırmızılar biraz zor olsa da maviler bu kadar zor örnekler değil. Daha önce yaşadıysanız Yeger ya da alkolsüz şampanya ikram ediyorum. Tercih tamamen sizin.
Eski sevgilimin stalk'unu hala yapıyorum.
Yapıyor musunuz?
Yapmıyorum. Yapıyor muyum?
Bu grupta bir sevgilim var mı şu anda?
Hayır. Ama yapsam yapardım. Kırmızı çekebiliyor muyum üstüne bir de?
Tercih meselesi.
Mavi çok çok okey geldi, anladın mı? Mavi
Test denemesi galiba arkadaşlar.
Stokta yaparız yani. Yapmıyorum. Daha önce nude attım veya aldım. Evet.
Tamam. Yeger ikram edebilir miyiz?
Aile grubuna yanlışlıkla uygunsuz bir şey attım. Hayır. Asla.
Atmadınız.
Asla.
OnlyFans hesaplarına gizli gizli baktım. Hayır.
Okey.
Şüpheli.
Yani YouTube'a yeni adım attım.
Osurup başkasına attım. Hayır.
Boş ver sen. Bir şey söyleyeceğim de bunların içinde belirli bir kart falan yoktur değil mi?
Hayır hayır.
Bilemem.
Onu seçiyormuşsun.
Bilemem.
Ben insanlara çok güvenirim.
Sadece sesli bir şekilde okumanız yeterli.
Büyük kart.
Birine peçeteye kırmızı dudak iziyle numaramı yazarak verdim. Hayır. <laughs> Easy dostum ya, Yeger'imi alabilir miyim?
Yeger verelim.
Bende kalsın.
Kırmızı mavi örnekler veriyoruz. Bunları daha önce hayatınızda yaşadıysanız sizlere Yeger ya da alkolsüz şampanya ikram.
Plajda üstsüz güneşlendim. Ben güneşlenmedim maalesef.
Erotik bir dans videosu çektim.
Çektiniz mi daha önce?
Çektim ama kanıtlamak zorunda değilim.
Hayır, kanıtlamıyorum.
Asansörde tanımadık biriyle flört ettim. Yes.
Ne?
Evet, evet.
Jim Maganzada Zinda.
I <clears throat> go in a cabin in a dressing shop which is full. When there is someone changing.
Ah, no, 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 no.
I fart in silence when someone with me in elevator.
Sizlere mavi, kırmızı örnekler veriyoruz. Bunları daha önce hayatınızda yaşadıysanız sizlere Jäger ya da alkolsüz şampanya ikram ediyoruz. Hayatımızda olan örnekler.
Merhabalar.
Şimdi bu video viral olacak. Sonra ben ünlü olacağım. Hep hayallerimde vardı.
Siz de alabilirsiniz mavi ya da kırmızı.
Tamam, olduysa ne oluyorum? Ne yapıyorum?
Okuyorsun sadece.
Ha, okuyorum. Gece yarısı çıplak denize girdim. Evet, girdim.
Tamam, Jäger ikram ediyoruz. Bu kadar aslında olay.
Süper, tamam.
Tırnaklarımı gizlice yiyorum. Hayır.
En yakın arkadaşımın sevgilisini beğendim ve gizliden ona yürüdüm. Hayır.
Peki.
Bu nasıl bir gündelik hayat?
Oraları kesiyorlar.
Normali bu mu?
İnsanlar neler söyledi.
Instagram'da yanlışlıkla alev atıp geri aldım. Yok.
Tuvalette telefonla 2 saat oyalan. Evet.
Alkol Mavileri.
Onaylıyorum.
Sizlere kırmızı ve mavi örnekler çektireceğim. Bunları daha önce hayatınızda yaşadıysanız sizlere Jäger ya da alkolsüz şampanya ikram edeceğim. Hayatımızda olan örnekler aslında.
Ya of, nereden girdim bu işe ben?
Sesli bir şekilde alabilirsin.
Sınıfta sessizce osurup suçu başkasına attım. Hayır, ben üstlenirdim osuruğumu.
<laughs>
Bir arkadaşımın sırrını bilerek veya bilmeyerek başkasına anlattım. Maalesef yaptım bunu.
Yaptıysa Jäger ikram edelim.
Çok üzgünüm ama Kim yapmadı ki?
Ben de yaptım aynı şeyi.
<laughs> Aynen öyle.
Örnek çekmediniz mi? Örnek çekmediniz mi?
Yegeriniz yokmuş.
Yegerimiz yok. Ben size yarın bulup Jäger ikram edeyim.
O ne? O zaman bunlar
O alkol şampanya. En azından hayatınızda yaşayıp yaşamadığınıza bir bakın. Bunlar örnekler.
Bir şey yok.
Siz Mavi, yani normalde kırmızılar Jäger bitirmişler.
bunu mu yapayım?
<laughs> Mavi de çekip sadece okumanız yeterli benim için.
O kadar katılım gördük.
Umarım kendime...
Normalde canlı yayındayım. Şu an YouTube'a video çekiyorum. Çekip okumanız yeterli.
Ben kırmızı çektim, hayırlısı
Tercihli. Size bir tane mavi çekin, en azından anlayın.
Cinsel bir deneyimimi arkadaş ortamında çok açık anlattım. Evet, yaptım. Bana Yegerimi keşke verseydin.
Yeger'i yarın burada olursanız ben size söz vereyim. Bitişine denk geldiniz.
Maalesef neler neler anlattım.
Yarın burada mısınız?
Yarın gelirim ya.
Ben yarın iki bardak olarak vereyim şu an bittiği için.
tamam, O zaman
şey yaparsınız. Hatta ben özellikle Instagram vereceğim. Ben de şey yaparım.
Tamam, yarın iki bardak olarak biz bunu telafi edelim.
Teşekkür
ederim. İyi eğlenceler.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar bugün gezdik insanları. Videonun sonuna geldik. Dediğim gibi bunun devamı ve serisi sizler için gelecek. Bugün videonun sonu. Ama bir dahaki videoda daha fazla kişilerle etkileşim halinde devam edeceğiz. Beğeni ve yorum atarsanız dediğim gibi ya da yorumlarda gitmemi istediğiniz şehirler, iletişim kurmamızı istediğiniz şehirler varsa onları yorumlara yazarsınız. Oradan devam edelim. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar artık. Hangi şehirde olacağımıza bakalım.
Gel gel. Gel gel.
Sen. Yok, benim bütün çevrem Arnavut.
Beni eklemiş, çok güzel.
Hayvan.
Kameramıza ne söylemek istersin?
Çok mutluyum. BR tayfayı çok seviyorum. Geçelim buyurun.
Neydi? Tak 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 tak. Kapıda kim var?
Çok mutluyum, yapacağım dedim, yaptım. Bak buradayım bugün.
Emre Bey, düşüncelerinizi alalım.
Hemen vereceğim. Vodafone çek.
Böyle mi tutuyorsun? Banu Hanım, düşüncelerinizi alalım.
Testo Taylan. Çok mutluyum sizinle beraber olduğum için. Bu kadar bir şey diyemeyeceğim. Çok eğleniyorum.
Eren Bey.
Ne?
Düşüncelerinizi alalım.
Ben düşünmeyi sevmiyorum kardeşim.
Tak tak kapıda kim var? BR Tayfa'ya da sevgiler.
BR ekibinde olduğumuz için çok mutluyuz.
Evet.
Çok mutluyum.
Yasir Bey'e selamlar.
Sen konuştun mu?
Ben konuştum.
Tamam.
<laughs> Yeterli.
Şimdi arkadaşlar çıktım yola, geldim Zonguldak köyüne. <laughs>
Moruk zoom mum bir şey yaptı ama çözemiyorum.
Bütün hayaller sen olmayınca yanımda. İyileşmeye çalıştığın günler aklımda. Kader sırt dönmüşken seninle tanıştım. Senleyken de sensizken de sıkıntı hep kapımda.
Kapat. He, kapat.
Kapat.
Moruk tamamız. Selin Hanım.
Bire kalmadı.
Uyku, yemek ve uyumak.
Tak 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 tak.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Tak tak tak. Kapıda kim var?
Bir tane daha zoom yaptım. Oh shit man.